Evet, yaşam devam ediyor. Bir yaz sabahında bugün neleri paylaşacağız, nelerden söz edeceğiz hemen hatırlatalım sizlere. Her zaman olduğu gibi Cuma gününün konukları yine hazırlar. Gülşen Altın da bugün bizlerle birlikte olacak ve onunla da doygunluk hissini konuşacağız. Tokluk hissini konuşacağız. Hani diyet yapanlar sürekli açım, açım, açım ama ne yapayım zayıflamak zorundayım diyorlar ya. Aslında nasıl beslenirsek açlık hissinden kurtulup aynı zamanda da doğru zayıflayabiliriz. Onu konuşacağız kendisiyle ve zayıflama ve güzellik uzmanı Sayın Gülşen Altın. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Günaydın.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Efendim bugün Gülşen Hanım'ın konusu tokluk hissi, doygunluk hissi. Doğru beslenirsek bu hissi yakalayabiliriz.
Evet, doğru. Çünkü genel anlamda aslında açlık hissinin oluşması bir anlamda eğer bir takım hormonal rahatsızlıklar yoksa yanlış beslenmeden kaynaklı oluyor. Bu çok önemli çünkü. Eğer biz gün içerisinde beslenmemize biz uzmanların söylediği gibi dikkatli olursak bizim tam gıda dediğimiz gruplar ve mutlaka bol lif içerikli ve glisemik yükü düşük gıda grubundan tükettiğimiz vakit tokluk hissini yakalamamız mümkün.
Ey elma, glisemik yükü nedir söyle bana diye nasıl soracağız ona?
Şimdi aslında basında yayında çok fazla bu tür yazılar çıkıyor ama tabii ki birçok insan bunun aslında ne anlama geldiğini bilmiyor. Yani glisemik yükü düşük olan gıda grupları aslında içinde mevcut şekeri az olan gruplardır. Yani bütün şeker ve şeker içeren bütün gruplar olmakla birlikte aslında meyvenin, sebzenin zaten yok. Meyvelerin şu an özellikle incirde var, bir de sultani üzümde biraz fazla var. Ama onun haricinde onu biz çok önemsemiyoruz. Bunun haricinde diğer bütün şeker içeren ve beyaz un içeren, yani rafine edilmiş, işlenmiş tüm gıdalardan uzak durmak gerekiyor ki tokluk hissini yakalayalım.
Peki tokluk hissiyle ilgili mesela tokluk hissi için su için derler.
Evet.
Bu doğru bir şey midir?
Kısmen doğru. Tabii gün içerisinde biz su tüketmemiz gerekiyor ama bunu da çok böyle işte 4 litre 5 litre kadar değil. Bizim ihtiyacımız olan bir orta boylu insanın ihtiyacı olan 2-2,5 litre. Bunun fazlası da zaten zarar. Bu miktarda tüketmemiz gerekiyor. Ve biz bu miktarda tükettiğimiz vakit zaten nispeten, yani bizim enerji yakmamız için, karaciğerimizin doğru çalışması için su gerekli ve dolayısıyla biz kısmen etkili oluyor. Ama sadece suya bağlamak mümkün değil.
Anladım.
Doğru gıdayı doğru zamanda, her zaman söylediğimiz, belki artık hani kırık plak gibi defalarca bunu söylemek zorunda kalıyoruz ama Az az sık sık tüketmekten bahsettiğimiz olay bu. Yani vücudu aç bırakmadan sık sık ama bu bahsettiğimiz tam gıda grubu dediğimiz özellikle çavdar ekmeği ve çavdardan ve bir miktarda kepekten yapılmış gıdaları tüketmek bizim tokluğumuzu gün içerisinde dengede tutacak gıda gruplarıdır.
Evet, kepekli undan yapılmış şeyler özellikle tercih edilmeli, değil mi?
Evet, bir de kuru baklagil grubunu bizim memleketimizde bol ama maalesef nedense çok az tüketiliyor. Çok zor tükettiriyoruz biz üyelere. Yani şu an bol miktarda barbunya, taze barbunya kuru baklagil girer. Börülce salatası yazın yapılabilir. Fasulye, kuru fasulye, piyaz yapılabilir hepsi. Bunlar bizim tokluk hissini geliştirecek gıda gruplarıdır. Yeşil mercimek salatası, yani yemeği değil salatası veya böreği, börek de olabiliyor. Yani beyaz unla karıştırsanız bile, yani böreği beyaz undan yapılmış yufkadan olsa bile yeşil mercimek orada dengede tutar.
Şu sehpanın üstünde gördüğünüz o güzel börekleri de Gülşen Hanım sabah yapmış, sıcak sıcak getirdi. Biz yemek faslını hep beraber olsun diye böreği şimdiye saklamıştık.
O da bize sürpriz oldu.
Evet, geçen gün tarifini vermişti.
Evet.
Patlıcanlı börek, yağsız. Ben de yağsız börek olur mu demiştim.
Evet.
Yapayım da görün dedi. İşte burada hakikaten şöyle biraz sanat eseri gibi pek de güzel, pek de lezzetli görünüyor.
Çok lezzetli görünüyor. Evet, çok lezzetli görünüyor.
İnşallah evet yağsız mağsız diyeceğiz ama yiyeceğiz.
<laughs>
Yiyeceğiz, yiyeceğiz.
Yağsız diyenler yemesin Gülşen Hanım, değil mi?
Yani bol sebzeli, glisemik yükü düşük, kalorisi düşük.
Evet.
Glisemik yükü düşük
Düşük.
Demek ne demek?
besinler. Evet, ay biz onu konuştuk, şeyini soracağız şimdi.
Ne demek biz bilmiyoruz.
Bir liste verecek bize glisemik yükü düşük olan yiyecekler listesi.
Anladım. Yiyecekler.
Nasıl şeyler onlar?
Kepekli ekmek, çavdar ekmek, yulaf, özellikle yulaf kalp damar hastalığı için de çok önemli.
Hı hı.
Bütün kuru baklagillerin hepsi glisemik yükü düşük ve beraberinde portakal, elma, muz haricinde meyveler ve tüm sebzeler.
Hı hı.
O yüzden tüm sebzeleri çok rahatlıkla, sınırsız bir şekilde az yağlı olarak tüketebiliriz.
Tüm sebzeler.
Az yağlı demek geçen de söyledik, hiç yağ koymamak anlamına gelmiyor.
Değil tabii ki.
Özellikle zeytinyağı mutlaka 3-4 yemek kaşığı kadar rahatlıkla tüketebiliriz.
Evet, tamam, biz anladık bu listeyi de sevgili izleyicilerimiz zaten.
Evet.
Peki bu arada bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Özellikle hastalar çok acıktıkları zaman ne atıştıracaklar?
Ha, çok acıktıkları zaman.
Çok açıklı hemen yanlarında biz her zaman şunu söylüyoruz. Leblebi, beyaz leblebi veya sarı leblebi olarak yanlarında taşıyabilirler. Çünkü bir kuru baklagildir. Hemen mide öz suyunu çeker ve glisemik yükü düşük olduğu için uzun süre tokluk sağlar.
Evet. Tamam, ben taşırım yani.
Yani çikolata ve ıvır zıvır bisküvi tarzını
Ha. Yerine
Değil.
tüketeceğinize meyve de, yani evet meyve de biraz şey yapabilir.
leblebi.
Elma değilse, çünkü lifi yüksek olmayan meyveler de acıktırabiliyor.
Elma ciddi
Evet.
Evet,
acıktırıcı.
Elma.
acıktırır. Evet, o yüzden mutlaka böyle içinde kepek veya çavdar olan grubu tüketirsek, ama leblebi gerçekten çok güzel bir çözüm oluyor. Hemen yanına bir kutu ayran Sizi yaklaşık 2 saat kadar inanılmaz güzel tok tutar.
Oo güzel.
Ara öğün olarak muhteşem bir
Güzel bir form. Tamam.
Şimdi yönetmenimiz soruyor
formüldür bu.
Ama eğer
sarı mı beyaz mı diye. Hem sarı hem beyaz değil mi? Hangisini istersin?
Beyaz olmasını tercih ederiz. Eğer dişlerimiz sağlamsa, değilse kırılabilir.
Aha.
<laughs> Sarıdan sadece hani o üzerindeki yanmalardan tedirgin oluyoruz. Sarıyı da rahatlıkla tüketebiliriz.
Hiç tedirgin olmayın. Efendim Çorum leblebisi mi, Tavşanlı leblebisi mi, Serinhisar leblebisi mi?
O kadar ayrıntıya bilemeyeceğim.
en az tuzlusu.
En az tuzlusu.
En az tuzlu. <laughs>